Şimdi gidiyoruz yine Harika Avcı'ya. Onur Akay'a bir hapis cezası kararı çıkmıştı hatırlarsınız. Uzaklaştırma kararı vardı Harika Hanım'ın. Gelin haberi bir izleyelim.
Ben gibi biraz sen de yarala ve attın uçurumun dibine sen de çakıl.
Harika Avcı'nın durumunu gündeme getiren ilk kişi olarak müzik eleştirisi nedeniyle 3 günlük zorlama hapsine tabi tutuluyorum. Hakkımda hem konuşma yasağı hem de tedbir kararı aldırmış.
Uzun süredir ortalarda yoktu. Harika Avcı yıllar sonra yapay zeka klibiyle gündeme geldi.
Ben gibi biraz sen de yarala ve attın uçurumun dibine sen de çakıl.
Klibi çok konuşuldu, çok eleştirildi. Avcı'yı eleştirenlerden biri de sanatçı Onur Akay'dı.
Ne hakkımda 3 gün zorlama hapis cezası çıktığını duydum. Böyle bir hukuki yaptırımla karşılaştım. Çok şaşırdım, çok üzüldüm. Bir eleştiride bulundum. Hem şarkısını, özellikle de klibinin yapay zeka ile çekilmesini eleştirdim. Onca sene sonra insanlar onu görmek istiyordu çünkü.
Onur Akay'ın Harika Avcı ile ilgili son yazılarından sonra Harika Avcı konuyu yargıya taşıdı. Bakırköy 1. Aile Mahkemesi tarafından Onur Akay hakkında konuşma yasağı ve tedbir kararı çıkartıldı ve 3 gün hapis cezası verildi.
Bu bence sanat camiası için hiç hoş bir şey değil. Aslında ben sadece Harika Hanım'ı eleştirmedim. Kaldı ki kendisi de beni eleştirebilir.
Fotoğraf değil bu. Ne diyor? Bunu yapay zeka falan demesinler.
Ben pazartesi, salı, çarşamba günü hapse girer çıkarım. Ne yapalım? Zaten yazdığım bir de roman vardı. Tam da finalindeyim. Orada bitiririm.
Ben gibi biraz sen de yarala.
Ya şimdi şunda hakkını teslim edelim. Harika Avcı'nın içine bulunduğu durumu biz Onur Akay'dan ilk öğrendik. Sonra hatırla biz bir seri yaptık, ekibimiz gitti. Altından ne dramlar çıktı ne dramlar.
Evet.
Ama şimdi hakkında hapis kararı var. Cezasını çekecek. Konulardan biri de şu. Bu bir yapay zekalı klip demiş Onur Akay. Biz o gün yayında hatırlıyor musun? Bu yapay zeka mı değil mi diye konuşmuştuk.
Ben şöyle bir uzaylı yorum yapayım mı? Öyle şeylere bayılıyorum. Hakkında hayırlısı olsun. <laughs> Hastayım böyle şey.
O gün hatırla bir karesini görmüştük. Sonra ilerleyen karelere baktığında evet bu bir yapay zeka klibi. Yanılıyor muyum?
Evet ya, bize de çekin Ferda ile bana yapay zeka güzel bir şarkı bulalım. Öyle dandik şarkı değil, güzel, bizim de sevdiğimiz.
Bekliyoruz.
Biz okuyalım onu.
Yayında yorumlayacağız. Bir izleyelim bakalım yapay zekada nasıl duruyoruz.
Evet. Neler yapıyorlar? Ne gerçek ne doğru anlamıyoruz artık hiç.
Orada konuşması var yani birebir yapmışlar.
Evet. O da mı yapay zekaymış? Yani iki kişi yanına geliyordu.
Tabii. Ya bana göre öyle değil mi arkadaşlar, yanılıyor muyum?
O gerçek ya.
Bu bir yapay zeka klibi yani.
Öyle. Yok yok, klibi demiyorum.
Hı, konuşması.
Evet, gelin diyor.
Yapabiliyorlar yapay zeka ile konuşmaları.
O iki kişiye gelin beni. Bunlar yapay zeka, eyvallah. Da şey vardı.
O konuşması.
Konuşması var. Şey diyor.
Dün mü verdi? İki tane çocuk.
Şimdi buna diyor yapay zeka diyecekler diyor.
Ha, bu. Bu işte.
Dinleyebiliriz sesi varsa elinizde.
Bu.
Şimdi buna yapay zeka diyecekler diyor burada.
Bu değil bence. Bu değil.
Belki sadece orasını aldılar, ardını yapay zeka ile tamamladılar, bilemiyorum.
Evet.
Ama Hakan Ural diyor ki bizde ne? Ha, çekenler yapay zeka değil diyor.
Evet.
Ama bak şimdi Hakan noktayı koydu, diyor ki şunu almışlardır şu görüntüyü, tamam mı?
Ne diyor? Evet.
Orada bir konuşturmuşlardır Harika Hanım'ı, klibi çekenler. Tamam, burası gerçek olur ama sonrasında devam eden görüntüler %1 milyon yapay zeka.
Bu liderleri falan tekme tokat birbirlerine girdiriyorlar ya, Trump'lar, Macron'lar falan filan.
Tabii neler yapıyorlar.
Tabii canım.
Hatta hiç konuşmadığın şeyi alıp sesi de bayağı bir taklit ediyorlar.
Şey yapacaksın.
Ondan da hep
Bu hızlı abiler var ya hani kendine göre şekilli, şemalli falan filan. Onlara abi bak diyeceksin, bu sana sallamış <laughs> falan filan. Adam kafasını gözünü kıracak. Lan ne oldu oğlum bana sallamışsın. Halbuki yapay zeka. Hey ki hey.
bu arada hemen söyleyelim izleyicimize de Harika Avcı ile ilgili gelişmeleri takip etmeyi düşünüyoruz, sürdüreceğiz gibi.
Ne?
İzleyicilerimize hemen onun bir bilgisine geçelim. Geçen hafta, geçen sezon daha doğrusu Hakan, senin de çok yakından çalıştığın biri olduğu için Harika Avcı, izleyicimizin o anlamda da epey ilgisini çekmişti, hatırla.
Kim? Ha. Evet.
Burada filmlerinizi ve o kareleri yayınlamıştık.
Wow.
Sen de kendisini tanıyan biri olarak ekibimizin takip ettiği görüntülerin üzerine aslında koyarak gitmiştik. Çünkü yakınımızda onu tanıyan biri var.
Evet. Bir şey oldu, bir şey geliyor sanki. Bir şey mi oldu?
Yo, hiçbir şey olmadı.
Ha, anladım. Hani dedim bir yere mi varacağız?
<laughs> Yo yo.
Ha iyi. İyi değil mi kadıncağız?
Yani şu en son bıraktığımızda biliyorsun ev sahibiyle ilgili problemlerini halletmiştik.
Ay ne bileyim ben bu kadar sanki. He?
Bizim yayınımızda ortaya çıkmıştı yine. Evden çıkma durumu vardı. Sen hatırla, konuştun ev sahibiyle.
İşte biz değil mi siz mevzu?
Şu an hala aynı yerde.
Ha, tamam. Ha, tamam.
Kendi evinde.
İyi olsun.